Merhaba dostlar. Bugün sizlerle, başkası olma, kendin ol, teması üzerine derin bir yolculuğa çıkacağız. İnsanlar genellikle, toplumun beklentilerine uymak için, kendilerini değiştirmeye veya başkalarını taklit etmeye eğilimlidirler. Ancak, gerçek mutluluk ve başarı, insanın kendi benliğini keşfetmesi ve onunla uyum içinde yaşamasıyla gelir. Başkalarının beklentilerine uymak yerine, kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek ve güçlü yanlarımızı ortaya çıkarmak, gerçek anlamda tatmin ve iç huzuru getirir. Bu video, insanları kendi benliklerini keşfetmeye ve gerçek kimliklerini ifade etmeye teşvik etmek amacıyla hazırlanmıştır. Başkası olmaktan vazgeçin ve sadece kendiniz olun. Çünkü gerçek güzellik, gerçek benliğinizde yatar. Bu video, sizi kendi iç yolculuğunuza teşvik etmek ve gerçek kimliğinizi keşfetmeniz için bir davet niteliğindedir. Haydi, birlikte keşfe çıkalım. Anlayışımızı düzeltebileceğimiz aynalar vardır elbet, ya başka bir insanın anlayışında parlatmak gerekir onu, ya da kendi anlayışımızın duru sularında yıkamak. Oysa, yeterince temiz bir aynadan yansıyanı, açıklıkla kabul edecek bir yürek de anka kuşuna benzer. Öyleyse temiz bir anlayış aynası gerekir insana. Kendisine layık olan uğraşı bulması için de bu aynaya bakması lazım. Bir numara. Sağduyulu olmak. İnsanın doğru, gerçekçi, akla yatkın ve yerinde yargı verme yeteneğinin adı, sağduyudur. Başka bir tarifle aklı selim olmak, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt edebilmek, hakkaniyetli ve adil yargılarda bulunmaktır. Fazla gurur bir çatışma kaynağı olabilir. İnsanlara mütevazı bir şekilde ve saygıyla yaklaşırsak, çatışmalardan kaçınabiliriz. Genelde sırtımızı dik tutan ve bizi, irade savaşı vermeye teşvik eden gururumuzdur. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu belirlemek için savaşırken, fiziksel ve duygusal acıya neden oluruz. Hatta, bazı insanlar aile ve dostlarını da çatışmanın içine çekerek, daha fazla gereksiz karmaşa ve gareze neden olabilir. Hepimiz farklı ortamlarda büyürüz. Tecrübelerimiz gibi kişiliklerimiz, alışkanlıklarımız, değerlerimiz ve düşüncelerimiz de farklıdır. Farklı insanların bir arada yaşayıp, sağlam ilişkiler kurmaya çalışması kolay değildir. Bir insan ne kadar ünlü ya da güzel olursa olsun, ne kadar çok parası ya da gücü olursa olsun, ne kadar harika başarılara imza atmış olursa olsun. Hepimizin engelleri, kalp kırıklıkları ve kayıpları vardır. Hepimiz, üstünde hiçbir kontrolümüzün olmadığı zorluklarla yüzleşmeye mecburuz.
Yalnızlık ve ölüm korkusu, son günlerimize dek bize hep eşlik edecek. Herkes, hayatın lekeli ihtişamının, aynı güvenilmez yolculuğunu yapar. Bu yüzden, sağduyumuza, mümkün mertebe sahiplenmeye odaklanmalıyız. Herkes senden hoşlanmak zorunda değil, sonuçta sende de herkesten hoşlanmıyorsundur. iki numara. Adım adım derinlere inin. Tabii, aklınız endişelerle ve kaygılarla doluyken, huzurlu olamayacağınızı söylemeye gerek yok. Bunun çözümü, düşünceleriniz, herhangi bir momentum oluşturmaya başlamadan, zihninizde neler olduğunu fark etmektedir. Hayata bakış açımızı oluşturmak için, en önemli adım, başka insanları sevme kapasitemizi geliştirmektir. Sevgi başka insanların durumunu anlamayı gerektiren bir duygudur. Bu, kendinizi bir başka insanın yerine koyup, kendi durumunuzu bir yana bırakarak, o insanın sıkıntısını da içinizde hissetmenizi gerektirir. Bunu yaptığınız anda, o insana bir sevgi duyacaksınız. Bu duygu, diğer insanların sorunlarının, acılarının ve sıkıntılarının da gerçek olduğunu, hatta, çoğu kez daha beter olduğunu kabullenmektir. Bu bakımdan, ne yaptığınız o kadar önemli değildir, yeter ki, bir şey yapın. Başkalarına sevgiyle yaklaşmak, dikkatimizi çoğu kez, gereğinden fazla ciddiye aldığımız küçük şeylerden ayırarak, bize şükretmeyi de öğretir. Bazen, hayatın ne mucizelerle dolu olduğunu düşünmek gerekir. Bunu düşünmeye başladığınız zaman, büyük dert diye gördüğünüz pek çok şeyin, aslında, ufak şeyler olduğunu ve sizin, bunları büyük dert olarak nitelendirdiğinizi anlayacaksınız. Yaşamın amacı, bu yolda atılan her adımın tadını çıkararak, sevgi dolu bir yaşam sürmektir. Bunu kendinize sık sık hatırlatın. üç numara. Her şeyi açığa vurmayın. Çoğumuz zaman zaman birilerine iyilik yaparız. Ama ille de bunu başka bir kimseye anlatıp, gizlice takdir edilmeyi bekleriz. Cömertliğimizi ve iyiliğimizi bir başkasına anlatmak, bize, kendimizi çok düşünceli bir insan olarak hissettirdiği gibi, ne kadar iyiliksever olduğumuzu ve iyilik görmeye nedenli, layık olduğumuzu da hatırlatır. Yapılan her türlü iyilik güzeldir ama bunu yaptıktan sonra, hiç kimseye anlatmamanın, çok daha büyülü bir yanı vardır. Sihirli cümleyi hatırlayın, bir elin verdiğini, diğer el görmeyecek. Kimseye bahsetmeyin ve olumlu duygunun, tümü sizde kalsın. Gerçekten de insan bir şey vereceği zaman, karşılık beklemeden vermelidir. Yaptığınız iyiliği, başkalarına anlatmazsanız, tam anlamıyla, karşılık beklemeden vermiş olursunuz. Ödülünüz de bu davranışın sizde yaratacağı gönül sıcaklığı olacaktır. Mutlu olmak isteyen insan, ılımlı olmaya çalışmalı, aşırılıktan bütün gücüyle uzak durmalı.
Tutkularının dizginlerini serbest bırakıp, onları tatmin etmenin peşinde koşmamalıdır. Zincirlerinizden kurtulun. Güvenli limanlarda yelken açıp uzaklara açılın. Bırakın rüzgar doldursun yelkeninizi. Merak edin. Hayal edin. Keşfedin. dört numara. Korkunu yen. Bir şeyden ya da birinden korktuğunuz sürece, mutlu olamazsınız. Sınavları geçememekten, ilerleyememekten, onaylanmamaktan, sırtınızın sıvazlanmamasından korktuğunuz sürece, mutlu olamazsınız. Daha önce birinin yüzüne gerçekten baktınız mı hiç? Öğretmeninizin, anne babanızın, önemli bir memurun, bir hizmetçinin, fakir bir işçinin yüzüne bakınca, neler olduğunu gördünüz mü hiç? Çoğumuz bir başkasının yüzüne doğrudan bakmaktan korkarız. Ve başkaları da bizim onlara bu şekilde bakmamızı istemezler, çünkü onlar da korkarlar. Ne yapmayı istediğinize odaklanın, hayatınızı kazanamamaktan ya da bu yoz topluma uyamamaktan korkarsanız, hiçbir zaman başarılı olamazsınız. Ancak, korkmadan geleneğin rutini içine itilmeyi reddederseniz, işte o zaman gerçekten, korkuyu keşfetme imkanına kavuşabilirsiniz. Keşfetmek için, hayatta kalmayı başaramama korkusu olmamalıdır. Ama kalbinizde gerçekten sevgi varsa, sizin için, vali de öğretmeniniz de hizmetçiniz de birdir. İşte o zaman, kendinize saygınız artar ve korkuyu yenme azmine ulaşırsınız. Kendi yeteneklerinizi ve güçlü yönlerinizi tanıyın. Bu alanlarda kendinizi geliştirin ve bu özelliklerinizi kullanarak, kendinizi ifade edin. beş numara. Dirençli olun. Direnç oluşturmak, kendi kendini sabote etmenin üstesinden gelmenin, çok önemli bir bileşenidir. Dayanıklılık, aksiliklerden sonra toparlanmamızı, değişime uyum sağlamamızı ve zorluklar karşısında, sebat etmemizi sağlar. Sağlıklı başa çıkma mekanizmaları geliştirerek, sevdiklerinizden destek arayarak ve kişisel bakım uygulayarak, dayanıklılığı geliştirin. Unutmayın, siz güçlüsünüz, yeteneklisiniz ve başarıyı hak ediyorsunuz. Yeteneklerinize inanarak ve hayallerinizden asla vazgeçmeyerek, kendinizi güçlendirin. Unutmayın, kendinizi sabote eden alışkanlıklarınızı, kendinizi güçlendirmeye dönüştürme gücüne sahipsiniz. Kendini keşfetme yolculuğunu benimseyin, dirençliliği kabullenmeyi ve büyümeyi teşvik eden bir zihniyet geliştirin. Kararlılık ve destekle, kendinizi güçlendirme yolunda, neşe, başarı ve tatminle dolu bir hayat yaratabilirsiniz. altı numara.
Adaletli olun. Adaletli olmak, öznel düşüncelerden arınmak ve nesnel, adil kararlar almaktır. Başkalarına eşit muamelede bulunmak ve hak ettikleri değeri vermek de adaletin bir parçasıdır. Adil olmak, kendine ve başkalarına karşı şeffaf olmayı gerektirir. Kendi düşünceleriniz ve eylemleriniz arasında tutarlılık sağlamak önemlidir. Adaletli olmak, sözlerinizin ve eylemlerinizin tutarlılığını sağlar. Başkalarını yanıltmamak ve doğruluktan sapmamak, dürüstlüğün temelidir. Ahlaki karaktere sahip olan biri, dürüstlük, adalet, sabır, ölçü, sebat gibi değerler benimsemiş demektir. Bu değerler doğrultusunda hareket etmek, kişinin daha iyi adil olmasını sağlar. Doğruluktan sapmadan, adaleti korumak, adaletli olmak ve doğruluğu korumak, ahlaki bir karakterin temelini oluşturur. Adaletli olmak, doğru olanı savunmak ve etik değerlere bağlı kalmak, adil olmanın temelini oluşturur. yedi numara. Olumlu cümleler kullanın. İster incitmek ister iyileştirmek, ilham vermek veya değişimi teşvik etmek için kullanılsın, kelimelerin gücü gerçektir. Kendimiz ve dünya için, kelimelerimizi akıllıca seçelim. Ve unutmayın, bazen biraz mizah ve zeka, bu dilsel yolculuğu biraz daha keyifli hale getirmek için çok yardımcı olabilir. Kelimelerin düşüncelerimiz, duygularımız, ilişkilerimiz ve toplumumuz üzerindeki etkisinin farkına vararak, onları sorumlu ve etik bir şekilde kullanmaya çalışabiliriz. Olumlu değişim yaratmak, bağlantıyı geliştirmek ve anlayışı teşvik etmek için, sözlerimizin gücünden yararlanalım. Kelimelerimizin yaratabileceği derin etkiyi, her zaman hatırlayalım ve onları akıllıca seçelim. Olumlu sözler ve onaylamalar kullanmak, kişisel gelişim ve başarı, başarıya odaklanmamızı sağlar. Canlandırıcı kelimeleri bilinçli olarak seçerek, daha olumlu bir zihniyet geliştirebilir, özgüvenimizi artırabilir ve zorlukların üstesinden gelebiliriz. Kapsayıcı dili teşvik ederek ve zararlı stereotiplere meydan okuyarak, daha eşitlikçi bir toplum yaratabiliriz. O halde, hepimiz kullandığımız kelimelere dikkat edelim. Ve dilin ya ayrımcılığı devam ettirebileceğini ya da engelleri yıkabileceğini unutmayalım. Sevgili dostlar, bugün burada bir araya gelerek önemli bir yolculuğun sonuna geldik. Şimdi, bu yolculuğun sonunda, kendimiz olmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Her birimiz, kendi özümüzde benzersiziz. Başkaları olmaya çalışmak yerine, kendi gerçek kimliğimizi ortaya çıkarmak, asıl gücümüzü keşfetmemize yardımcı olur.
Kendi yolumuzu çizmek, hayallerimize ulaşmak için ilk adımdır. Hayatın sunduğu her fırsatı kucaklamalı ve her zorlukla başa çıkmalıyız. Engellerle karşılaştığımızda, içimizdeki gücü ve dayanıklılığı bulmalıyız. Unutmayın ki, her zorluk bizi daha da güçlü kılar. Yolculuğumuz boyunca, yanımda olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Sizler, beni destekleyen, cesaretlendiren ve ileriye taşıyan değerli dostlarsınız. Ve daha da ileriye gideceğimize inanıyorum. Unutmayın ki, her biriniz birer ilham kaynağısınız. Kendinize inanın, tutkuyla hareket edin ve gereken güce sahip olduğunuzu unutmayın. Dostlar, şimdi abone olmanızı, videoyu paylaşmanızı, videoyu beğenmenizi ve yorumlarınızı benden esirgemeyin. Teşekkür ederim.